Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Telegram üzerinde buton menü yapacağız. Arkadaşlar buton menü bu şekilde bir başlık, isterseniz bir fotoğraf, resim, ardından butonlar, butonlara tıklayınca istenilen linke giden bir özellik. Bunun anlık olarak cevap veren serverlı olanları da var. Serverlı olanları yaptım arkadaşlar. Serverlar ücretleri çok pahalı olduğu için, ücretsiz versiyonları da sürekli kapandığı için kullanışlı değil. Ben de Google e-tabloları kendi kişisel serverım olarak kullanmaya karar verdim. Diğer serverlardan farkı arkadaşlar, bundaki zamanlayıcı minimum 1 dakikada olabiliyor. 1 dakikanın altında işlem yapmanıza izin vermiyor. Bu da ücretsiz olmasından dolayı server yoğunluğuna sebebiyet vermesin diye Google tarafından yapılmış. Ama 1 dakikalık süreçte güzel bence. Mesela size şimdi tamamen kodları da paylaşacağım. Dosyamı da paylaşacağım. Nasıl yaptığını da göstereceğim. Sonra kapatacağım arkadaşlar. Öncelikle Telegram bot token alacaksınız. Onu size daha önceki videolarımda bot token almayı göstermiştim. İsteyen yine YouTube'dan bot token almayı araştırabilir. Şöyle arkadaşlar, burası bilgileri çekildiği Google e-tablolar kısmı. Burada arkadaşlar istek üzerine yaptığım bir projeydi. Oyunun adı, oyundaki ilk üye olan kişinin referans linki. Bu sayede buna oyunu tıklayıp kişiye referans oluyorsunuz ve bütün oyunlara tek bir yerden erişebilme imkanınız var arkadaşlar. Mesela şu oyuna tıkladığınızda direktmen oraya gidiyorsunuz. Hani burada tek tek oyunları aramaktansa burada tek tek tıklayıp oyunlara yöneltme olabiliyor. İşte bu sadece oyun olarak bakmayın. Telegram botu sınıflar olabilir. Sınıflara tıkladığın zaman başka bir yere gider. Müzeler olabilir. Müzeye ismine tıkladığın zaman müzenin linkine gidebilir. Yani çeşitli olarak farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde istek üzerine yaptığım için bunu anlatıyorum. Mesela kodlarımız böyle, birkaç tane deneme yaptım. En sonunda final kodumuza geldik. Final kodumuzu arkadaşlar şu şekilde dosyayı size paylaşacağım. Veriler içinde olacak. Şöyle bakın, kodumuz kısmı burada. İşte bu kodu size paylaştığım zaman yapacağınız iki farklı şey var. Birincisi şu Telegram kısmına arkadaşlar menüye geldiğiniz zaman bakın burada ben bir filtreleme özelliği yaptım. Mesela trend dediğim zaman trend projeler geliyor. Burada arkadaşlar bakın trend projeleri F'teki kısma göre alıyor. Mesela F'e trend yazarsanız sadece o satırdaki verileri alıyor. Mesela başka ne var? Bir yazarsanız arkadaşlar tek hesapla oynanan projeler dediğinizde işte şunu arkadaşlar one, bundan sadece bir hesapla oynanan projeler geliyor. Şu T, TT olan arkadaşlar 3 hesapla oynanan projeler. T olan da tek hesapla, 2 hesapla oynanan işte projeler. 1, 2, 3 yani olarak formülize ettim. İsteyen bu formülleri değiştirebilir. Nasıl değiştirebilir? Şöyle 2 yazdığım zaman şu A kısmında, bakın A kısmı olduğunu size nasıl göstereceğim. Şöyle mesaj başladığı zaman şuraya git diyor arkadaşlar. Şu gittiğimiz kısımda bakın burası, şurası 0 arkadaşlar. Burası A. A sütunu, 1 olan B sütunu, C sütunu arkadaşlar. Mesela siz filtrelemeyi mesela C'de yaparsanız A 0 sayılı 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazarsanız arkadaşlar buradaki veriye göre filtreleme yapacak. Buraya da mesela değiştirebilirsiniz. Şimdi koda şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar diyor ki <clears throat> hangi sütunun filtreyi içeriyorsa yap. B ve C'deki verileri getir demiş. Neye göre arkadaşlar? Şu şekilde mesela TT bizim komutumuz 2 içeriyorsa A sütununda T'yi ara varsa demiş bunu T'ye göre filtrele. Arkadaşlar siz A sütununda T değil de mesela başka bir kelime yazarsanız buradaki kelimeyi de bütün T'leri arkadaşlar o kelimeye dönüştürürseniz o kelimeye göre arama yapacak. Şu arkadaşlar menüdeki isimleri de bot üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Komut tire açıklama, komut tire açıklama yaptığınız zaman buraya bir kısa yol oluşturuyor. Bununla ilgili isterseniz yine bir video çekerim. Menü nasıl yapılır, kısa yol, komutlar nasıl böyle listelenir diye. İnternette var ama siz isterseniz ben yaparım. Şu an konumuz bu değil. Mesela 3 dediğim zaman arkadaşlar. Şimdi 3 hesapla oynanan oyunlar gelecek. Bakın geldi 2, 4, 6, 8, 10 tane varmış. İşte 3 hesapla oynanan oyunlar. Yani 3 filtrelemesinin sonucu bu. Bakın onun içinde farklı bir başlık getirmişim. 2 hesap dediğim zaman aynı. Trend dediğim zaman yani en çok oynanan oyunlar dediğim zaman bunlar gelecek. Aslında burada maksimum 1 dakika bekliyorsunuz. Çünkü bakın şurada bizim bir timer'ımız var. Aslında serverda normalde direktmen Telegram'ı dinler ve anında cevap verir. Ama arkadaşlar server'ı kullanmıyorum. Bu ücretsiz ve daha sağlıklı. Şöyle arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman bakın mesajları 1 dakika arayla arkadaşlar kontrol et demiş. Bunun şöyle bir kötü yanı var. Sürekli kontrol ettiği için aşırı veri kaybına sebep oluyor ve internet hızlı gidebilir. Ve arkadaşlar daha da hızlı olmasını istiyorsanız şu check is message kısmını arkadaşlar bir tetikleyici daha eklersiniz. Mesela 5 tane eklerseniz arkadaşlar check is message zaman odaklı, saat değil dakika, 1 dakika. Bu sayede arkadaşlar bu iki timer birbirine çakışmadığı sürece, yani biri 45 saniye, biri diğerinden 15 saniye önce olursa arkadaşlar hangisi komutu yakalarsa o cevap verir. Mesela 3 tane yaparsanız Yani cevabı daha hızlı yakalama şansınız var. Tabi bunlar aşırı veri kaybına sebebiyet veriyor. Bir tane de yetiyor ama mesela ben 5'er saniye arayla, 10'ar saniye arayla mesela 4 tane ekleyeyim. Bu sefer daha hızlı cevap verecek. Hangi timer yakalarsa artık. Hangi timer yakalarsa ona göre hemen komut işlenecek. Tek timer yaparsa arkadaşlar 1 dakika arayla sorgu yapacak. Şimdi bu 4 timer'dan aralarında 5'er 10'ar saniye fark olsa herhangi bir arkadaşlar anında yakalayıp gönderebilir. Şimdi şöyle bakın, bakalım daha hızlı cevap verecek mi? Mesela 1 yazdım. Bakalım kaç saniye cevap verecek. 1 dakikanın altında cevap verecek mi? 15-16 geçiyor. Evet, bakın arkadaşlar daha hızlı cevap geldi. Çünkü o 4 timer'dan biri yakalıyor. Mesela timer sayısını artırırsanız yani saniyelik olarak bile yakalatabilirsiniz. Bakın artık çok daha hızlı tepki veriyor. Neyse arkadaşlar, timer kısmını da anladığımıza göre kodlar kısmına geliyorum. İşte burada server'da arkadaşlar webhook kurarsınız. Python koduyla yazdığınız zaman bu kodu webhook da arkadaşlar sizin Telegram'ınızı dinler. Dinlediği cevaba göre de sonuçları döndürür arkadaşlar. Webhook kurduğumuz zaman Python kodu gerekiyor ve özel server kurmanız gerekiyor. Server'da ücret vermeniz gerekiyor. 7/24 server'ı kontrol etmeniz gerekiyor. Aslında ben o yüzden webhook kodunu kaldırdım. Telegram dinlemeyi kaldırdım. Direkt ben Telegram'daki bütün mesajları timer'a göre izlettirip ve arkadaşlar Telegram'ın en son gelen mesajını arkadaşlar izlettiriyorum. Yani şuraya start dediğim zaman sadece son gelen veriyi işliyor. Yani önceki verilerin hepsini işleyip bakmıyor. Sadece son gelen veriyi işliyor. Son gelen veri bizim projelerimizde yani 2'yi, 3'ü, trendi veyahut da start içeriyor mu diye bakıyor. Eğer içeriyorsa ona göre komut yapıyor. Yoksa bütün Telegram'daki yazışmayı incelemiyor. O yüzden biraz daha veri kaybını azaltmış oluyoruz. Bu şekilde kodumuz burada. Arkadaşlar bu kodu size verdiğim zaman şu kodu görüyor musunuz? Bu publisher kodu. Bu sizin doGet fonksiyonunuzu yani JSON yapmaya çalışıyor. Yani şuradaki verileri arkadaşlar JSON'a çeviriyor. JSON'da da kodumuz işliyor. Arkadaşlar bunu yapmak için dağıta geliyorsunuz. Yeni dağıtım diyorsunuz. Burada arkadaşlar dağıt dediğiniz zaman size yeni bir link verecek. Bakın dağıt diyeyim. Dağıtım güncelleniyor diyecek. Yeni bir link verdi arkadaşlar. Bak, linki kopyaladım. Siz de arkadaşlar aynı şekilde böyle yapacaksınız. Açtığınızda bakın şurada size kendinizi mail adresini seçin. Burayı da herkes yapın. Burası da arkadaşlar web uygulaması olacak. Web uygulaması unutmayın. Şimdi bak ben kodu buraya Paylaşıyorum. Bu şekilde Ctrl V arkadaşlar, yeni kodumu ekledim. Kaydet dedim. Bitti. Webhook olsaydı arkadaşlar webhook set yapacaktım ama şu an gerek yok. Dağıtım linkini arkadaşlar kaydettim. Çünkü sizin dağıtım linkiniz farklı olacak. Kodunuz farklı olacağı için kod API'si, ID'leri, tablo ID'niz farklı olacağı için işler değişecek. Mesela bakın benim ID'm bu. Sizin ID'niz farklı olacak arkadaşlar. Tablonuzun ID'si. Kopyaladığımda ID değişecek çünkü. Buradan hemen bunu değiştiriyorsunuz. Tablonuzun ismi arkadaşlar list. Değiştirmek isterseniz burada değiştirdiğiniz zaman buradan da değiştirirsiniz. Bakın D2'den bot token ID'sini almış. Bakın D2'den bot token ID'sini almış. Siz bot token'i mesela I2'den almak istiyorsanız oraya I2 yazabilirsiniz. Mesela D5'ten almak istiyorsanız D5 yazabilirsiniz. Şu an ben D2'den aldığım için daha basit. Niye? Çünkü arkadaşlar uygulamayı birine devrettiğim zaman bot token'i kodlardan değiştirmektense tablo üzerinden değiştirmek daha kolay oluyor. Şimdi doGet'te arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci 2 yani 0A adı 1B 2C arkadaşlar. B ve C kısmı başlıklarını alıyor. Sonra altına arkadaşlar ikişerli yan yana gelecek şekilde JSON olarak listeliyor ve bunları da butonlara aktarıyor arkadaşlar. Telegram butonlarına aktarıyor. Gönderiyor. Proses arkadaşlar, bu son gelen mesajı önce kaydediyoruz. Bir dahaki dinleyişimizde gelen mesajı daha önce işlemişsek komutu algılamıyor. Eğer yeni bir mesaj geldiyse komutu algılıyor ve döndürüyor. İşte start'la başlayan komut olduğu zaman bu çalışıyor. 2 ile başlayan zaman bu çalışıyor. 8. mesaj arkadaşlar sürekli Telegram botunu takip ediyor. Bakın bot token'i de D2'den alıyoruz arkadaşlar. Bakın D2'den çekmişim. Google Script URL'i buradan çekiyor. Bakayım başka söyleyecek bir şey var mı? İşte özel filtreleme için şöyle bir kod yapmıştım. İşte siz isterseniz farklı bir listeleme yapmak isterseniz onu da buraya ekliyorsunuz. Mesela bakın F kısmına gelmişiz ya. Bunu arkadaşlar mesela şöyle yapalım. Şuraya H'yi arkadaşlar gizli oyunlar mesela diye yaptım. G yaptıklarım gizli olsun. Boşlarda boş olsun arkadaşlar. Mesela iki tane G. Bu H'yi yaptık şimdi. Şimdi arkadaşlar sizin için bir tane kod yapacağım. Şu filter kısmından önce şuraya arkadaşlar hemen şunu bir işleyelim. Bakın şurada bir else fonksiyonu var. Ctrl C olarak kodu büyüttüm. Şimdi arkadaşlar trend değil de G olarak arattır.
Burada da yeni formülümüzün adını G yapayım. Orada da G'yi bul diyeyim. Yani arkadaşlar şuradan H sütununda G'yi bul diyeceğim. Büyük G olarak yapalım. Çünkü oraya büyük G yazdım. Sonra arkadaşlar bununla ilgili mesaj gönder diyecek. Şimdi şu G kısmını şöyle bir halledelim. Bakın burada ben F ile ilgili bir tane yapmıştım. Aynısını şimdi G ile ilgili yapalım. Şöyle tutuyorum. Şöyle. Ctrl C olarak yaptım. Şunu kapatalım. Şuraya Ctrl V yaptım. F'i arkadaşlar yeni fonksiyonumu G olarak değiştirdim. Yine arkadaşlar liste tablomuzun adı bu. Değişirse arkadaşlar bunu da değiştirmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar burada bakın 5'ten çekim yapıyoruz. 5F kısmı arkadaşlar. 0A 1, 2, 3, 4, 5. 5F'ti. 6G, 7H arkadaşlar. O yüzden burada 7'de boş mu? 7'de istenen kelime var mı diye arıyorum. Yine ben 1 ve 2'yi çekeceğim. Aslında 1, 2, 3'ü çekmek isterseniz buraya 3.'yü de ekleyebilirsiniz. Şimdi burası F değil H olarak geçti. Fitleyi içeriyorsa arkadaşlar çek dedik. Şimdi B ve C'yi atacak. Uzunlukları var mı diye bakacak. Şimdi arkadaşlar kodu değiştirdiğim için tekrardan kaydediyorum. Sonra dağıt diyeceğim. Yeni dağıtıma geleceğim. Video uzun olacak arkadaşlar ama iş öğrenmiş olacaksınız. Dağıt dedim. Bir saniye. Hata verdi. Ha arkadaşlar kodumuzda bir hata varmış. Bakalım nerede bir hata var. Büyük ihtimal şu else kısmında bir hata olabilir. Kopyalarken bir tane fazla almış olabiliriz arkadaşlar. Şöyle deneyelim. Ctrl Z. Bakalım bir. Evet, şurada bir hata var. Bir tane fazla herhalde. Hala hata var. Nerede bakalım? Tamam. Arkadaşlar şunu kopyalarken tırnakları az koymuşuz. Tekrardan yeni dağıtım dedim. Arkadaşlar siz ilk defa yaparken şurada seçecek web uygulamasını seçiyorsunuz. Bakın web uygulaması. Buradan web uygulaması erişen kullanıcı. Arkadaşlar sadece kendi mailiniz. Yalnızca ben değil herkes olacak. Dağıt dediğinizde size bir link veriyor. Arkadaşlar bu script kodunuzun linki JSON yapmak için. Bunu arkadaşlar alıyorsunuz. En başa yapıştırıyorsunuz. Ctrl V olarak tekrardan kaydettim. Timer'ımızı arkadaşlar zaten çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar G kısmı olunca çalışacak. Şimdi arkadaşlar az önceki videoyu size daha önceki videoda çekerim demiştim ya arkadaşlar. Ondan vazgeçtim. Onu şimdi size gösteriyorum hemen. Sırf görmeniz için. Şöyle.
BotFather arkadaşlar. Geliyorsunuz. BotFather geldi. Back to bot. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. My bot. Botlara geldim. Şöyle benim botum arkadaşlar. Gamer Drop Bot. Edit bot'a geldim. Buradan da arkadaşlar Edit Comments'e geliyorum. Şöyle arkadaşlar bakın şurada daha önce komutlarım var. Arkadaşlar komutları bu şekilde yazıyorsunuz alt alta. Şimdi arkadaşlar önce kodu kısmını botu sildim. Yani arkadaşlar önceki verilerin hepsini sildim. Sonra edit comment'e baştan bastım ve bunu yapıştırdım. Shift Enter'a basarak arkadaşlar aşağı indim. Şimdi G olarak yaptım. Şimdi diyecek ki gizli oyunlar. Böyle arkadaşlar. Veyahut da arkadaşlar buna şey diyelim. Sonra silelim arkadaşlar bunu. Özel içerikler olarak kalsın. Buraya da special yazalım. Arkadaşlar şimdi ben değiştireceğim ya. Ctrl C özel içerikler. Kaydettim arkadaşlar. Bakın yeni menümüz oluştu. Hemen butonumuza gidelim. Şöyle tıkladım. Bakın şimdi buraya yeni kısım geldi. Bakın special özel içerikler diye bir buton geldi arkadaşlar. Ama işte bunu değiştirdiğimiz için artık koddan da değiştireceğiz arkadaşlar. Şuraya special yazacağız. Buraya da özel yazalım. Bu şekilde arkadaşlar özeli filtreleyecek special komutunda. Buraya da arkadaşlar artık özel olarak tamam. Burada bitti arkadaşlar. Şimdi trendler burada, özeller burada. Hemen buraya geldim. Artık dağıtmıştım. Tekrardan kaydettim. Şimdi sorgumuzu yapalım arkadaşlar. Special'a bastım. Şimdi timer'ımız 4 tane olduğu için arkadaşlar daha hızlı cevap verecek. Special kodumuzda bir hata yoksa hemen bize sadece 2 tane buton getirecek. Special. Special. Şöyle bakalım. Doget'te bir sorun var mı? Java kısmında yok. Bir tane arkadaşlar pardon yanlış yere yapmışız. Arkadaşlar yanlış bota emir vermişiz. Bu bizim botumuz değil arkadaşlar. Ctrl C. Airdrop Gamer bot arkadaşlar. Ben başka bota talimat vermişim.
Önce arkadaşlar botumuzu bir boşaltalım. Sonra işte boşalttık. Tekrardan komut verelim. İşte az önce başka bir botu kullanmışım. O yüzden bir hata aldık. Shift Enter Special özel içerikler olarak işte kaydettim. Şimdi bota geri gidiyorum. Bak aynı yere geliyor. Mesela şu olacak arkadaşlar. Şu kısım. Şimdi baştan açalım. Menünün gelmesi gerekiyordu. Bu hangisiydi? Airdrop Gamer Bot. Silmişim arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Şöyle Airdrop Gamer Bot Edit Comment. Edit Comment'e geldim. Şöyle yapalım. En baştan yapayım. Airdrop Gamer Bot. Buraya geldim. Edit Comment. Edit Comment kısmına geldim. Önce boşaltalım içini. Sonra tekrar Edit Comment dedim. Ctrl V, Shift Enter, C, T, özel içerikler. Bu şekilde kaydettim. Botumuzu kaydetti. Şimdi Airdrop Gamer Bot'a geri geldim. Şimdi bunu güncelliyorum. Menüyü açması lazım çünkü. Bakalım. Yani menüye komut kısa yolu eklemiş oldum. Ama şu an bastım. Evet arkadaşlar, Special geldi. Bir kere komut gönderdim. Çok kısa bir zamanda cevap vermesi gerekiyor. 4 tane timer'ımız var. Bakın arkadaşlar, çok kısa bir şekilde cevap geldi. Hatta trend projeler diyor. Buradan hemen kodumuzdan da bunu hemen değiştirelim arkadaşlar. Bakın trend projeler ya. Buraya özel içerikler bölümü olarak yazdığım. Aslında daha değiştirebiliriz. Yani burada envai çeşit özellikler. Mesela Telegram üzerinden içerik ekleyebiliriz. Yani Telegram üzerinden buraya Buton ve linkini ekleyebiliriz. Telegram üzerinden bunları kaldırabiliriz. Telegram üzerinden buraya fotoğraf ekleyebiliriz. Buradan oraya Telegram'a fotoğraf gönderebiliriz. Otomatikmen gönderebiliriz. Her şey yapılabilir arkadaşlar. Bu sadece sizin ne istediğinize bağlı. Gerisini ben yaparım zaten. Bu şekilde arkadaşlar bunu yaptıktan sonra kaydettik. Artık timer kısa şekilde cevap veriyor. Mesela trend'e bastığım zaman da trend projeler hızlı bir şekilde gelecek. Herhalde bir 20 saniye kaybımız var. Önceden 1 dakikaydı. Şu an daha da düştü yani. Güzel. Aslında arda arda birkaç tane daha komut gönderebilirsiniz. Hangisini işlerse ona cevap verecek. Mesela bakın trendleri işledi. Az sonra da biri işleyecek. Arkadaşlar farkındaysanız bir 10 saniye bir bekleme kısmı kaldı. Yani oraya 4-5 timer daha eklerseniz sanırım 1 saniye içinde cevap veriyor olacak. Tabi arkadaşlar çok fazla server'ı yormaya başlarsanız Google sizi anlıyor ve uyarı gönderiyor. Ve ücretli versiyona geçmenizi istiyor bilginize. En fazla 3 tane 4 tane ekleyin bence. Arkadaşlar geldi. Bir hesap oynayan oyunlar da geldi. Şöyle arkadaşlar yardım azı kısmından arkadaşlar botu kullanmaya başlayınca bana ulaşabilirsiniz. Bu tabloyu arkadaşlar kopyalayacağım. Bir kopyasını size göndereceğim. Bot tokenlerimi sileceğim. Arkadaşlar sadece D2'deki bot token kullanılıyor. Diğerleri arkadaşlar test amaçlı. D2 yazmanız gerekiyor bot token ID'nizi. Kapak metnini arkadaşlar E2 yazmanız gerekiyor. Start komutu verdiğinizde kapak metni arkadaşlar E2'den gidiyor. Diğerleri için arkadaşlar kodlardan gidiyor. Bak. İşte bak bunları arkadaşlar kapak metnini siz yazıyorsunuz. Ama start'ta arkadaşlar bakın kapak metnini E2'den çektim. İsterseniz arkadaşlar hepsi içinde kapak metni başka mesela bakın arkadaşlar şöyle yapalım. E2'ye şöyle Ctrl V Ctrl Z şöyle arkadaşlar bu da şey olsun. Özel içerik kapak metni dedim. Buraya da arkadaşlar hani görme açısından nasıl yapılıyor dememeniz için Ctrl C yaptım. Ctrl C. Bunu da arkadaşlar sildim. Nerede bu E2? Buradaki arkadaşlar I2. Bunu da artık I2 yaptım. Ne oldu? Özel içeriklerin kapak metnini I2'den alacak artık. Bakın bunu da buraya yapıştırıverdim. Artık bunu buradan çekecek. Hani siz isterseniz hepsini buraya aktarabilirsiniz. Kodlar kısmında fazla uğraşmamak için buradan doğru çekebilirsiniz. Bu şekilde de yaptık. Kodumuz çalışıyor. Menü eklemeyi de arkadaşlar gösterdim. Yeni kapak resmi eklemeyi gösterdim. Yeni filtreleme yapmayı gösterdim. Arkadaşlar yani göstereceğim her şeyi gösterdim. Zaten dosyayı paylaşacağım. Final.gs kısmıyla siz uğraşıyorsunuz. Kodu yaptıktan sonra dağıt diyorsunuz ve script kodunu buraya atıyorsunuz. Dosya klasör ismini arkadaşlar değiştirirseniz Ctrl F diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuradan uzatıp mesela arkadaşlar list List arkadaşlar buldunuz mu? Siz dosya isminizi ne yaptınız? Dokümanlar mı yaptınız? Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Bütün list isimlerini dokümanlar olarak değiştirebiliyorsunuz kodlarda. Veyahut da değiştirmeyin. Tek tek elle yapın. Zaten çok fazla da tablo ismi yok. Bu kadar arkadaşlar. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Hiçbir soru işareti kalmadığını düşünüyorum. Arkadaşlar ilk defa çalıştırırken sizden izin isteyebilir. Onun için arkadaşlar tüm kodları tek tek arkadaşlar şöyle basıp basıp arkadaşlar do get'i basıp çalıştır deyin. Proses basıp arkadaşlar çalıştır deyin. Mesela arkadaşlar şunda size izin isteyecek. Google Driver arkadaşlar yedek yaparken sizden izin isteyecek. Mesela arkadaşlar şu Save Store Message izin. Bu arkadaşlar mesajları dinledikten sonra komutu aldığı mesajları arkadaşlar driver'a kaydediyor ki aynı start komutuna veyahut da diğer komutlara tekrar tekrar cevap göndermemek için. İşte onun için bunu bir kere çalıştırın, sizden arkadaşlar izin isteyecek. O izini onaylıyorsunuz. Ondan sonra kodunuz çalışır. Zaten hata verirse arkadaşlar izin hatası diye size gösterir. Ama arkadaşlar hepsini tek tek bir açın. İzin istiyor mu diye bakın. Çünkü ilk defa kuranlarda izin ister. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi dosyayı size paylaşacağım kopyasını. Zaten kod içerisinde olacak. Nasıl ulaşıyorsunuz? Uzantılara geliyorsunuz. APS komut dosyası diyorsunuz. Ve size script tarafı açılıyor. Telegram'da bot token almayı artık anlatmıyorum. İnternette her yerde envai çeşit var. Arkadaşlar bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Bakın burada script kodu var. Ama işim var. Hadi görüşürüz.